Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Pegasus ile devam edelim. Teknik bana Pegasus şirketimiz ise yine geldi yatay majör kanal bölgesine. Burası Pegasus için uzun vadeli majör bölge, haberiniz olsun. iki bin yirmi dört yılının Mayıs ayından bu yana Pegasus şirketimiz bu bölgeye hep gelmiş ama hep buradan dönmüştü. Bakın takip edelim. Bu noktaya geliş, toparlanma, tekrar geliş, tepkiler, tekrar gelme, toparlanma, üst bölgeye hareketlilik, tekrar gelme, tepki, tekrar bir kez daha geliş, yukarı yönlü bir hareketlilik görüyor musunuz? Sürekli burası bizlere hep bir şekilde tepkiler, yukarı denemeler, hep bir mücadele, hep tepkiler, yani hep yukarı yönlü bir hareket getirdi. Daha basit ifade, buradan dönüyor bu şirket yani. Daha fazla aşağı inmiyor. Yani buraya kadar inişi kabul. Hep o yüzden anlattım, yüz doksan beş ila iki yüz sekiz aralığı altta var. Bak burası gelebilir. Haberiniz olsun. Kırmızı bölgeyle gösterdiğim yer kırılmadıkça bir beklentiye girmemin. Girmeyin, beklemeyin pek fazla bir şey dememin nedeni buydu. Çünkü böyle ilerliyor şirket. Al sat tahtasına dönüştü Pegasus. Trendten çıktı diye anlatmıştım sizlere Kasım ayı itibariyle. Düşüş trendine girmeye başladı. Baskı sürmeye başladı şirkette. Böyle dönecek yani bu şirket. Alt band gelir bakmışsın yarın dönmüş yukarı gitmiş. iki yüz yirmi dört aşılmış, işte üstteki hedef gelmiş. E, o nokta kırılamamış, geri çekilmiş. Böyle bir oyun. Sevgili dostlar, böyle bir oyun. Alt band, üst band, böyle bir sürece girdiğimizi ifade etmektedir. Bu süreç devam ediyor işte hala baktığımızda. O yüzden bir kez daha yeşil bölgedeyiz. Bir kez daha yeşil bölgeye geldik. Bir kez daha burasının kritik bölge olduğunu söylüyoruz. yüz doksan beş iki yüz sekiz bölge aralığı Pegasus'un kritik bölgesidir. Bu noktanın asla altına bu şirket inmemelidir. Bu fiyatların altına inmediği müddetçe de yine toparlama bekliyor olacağız. Yani belki daha basit bir ifadeyle buradan daha önce alanlar hep para kazandılar. Asla yüz doksan beş kırılmamalı. Hep buradan dönüyor. Yani düşünsenize ya dönmezse. Şimdi düşünün, hep yüz doksan beşe gelmiş.
Hep dönüyor şirket buradan. Ya dönmezse işte sıkıntı o zaman başlıyor. Altlar boş. Çözülme başlar. Haberiniz olsun Pegasus'ta. Yatay bölgede doğru şirket geri çekiliyor. Kritik bölgeye bir kez daha geldi. Bilginiz olsun. Asla bu noktanın altına inmemeli, kırmamalı. Altına kırmadıkça tepki bekleyeceğiz. Yine üst bantlara doğru. Daha önce yaptığı gibi performans hep yukarı görüyor gördüğünüz gibi. Yeter ki dönsün. Yeter ki bunların altına inmesin şirketimiz. yüz doksan beş altına inmedikçe, iki yüz sekiz üstü kapatıp kaldıkça yine ilk hedefimiz iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi dört aralığı. Orayı açtık mı kısa vadeli hedeften çıkarız. Orta vadeli ilk hedef olan iki yüz kırk beş iki yüz elli beşe doğru ilerlemeye başlarız. iki yüz altmışı kırarsak ondan sonra uzun vadeli beklentilere girmeye başlarız gibi. Ondan sonra konuşur, anlatır, planlar, programlar yaparız tabii ki bilginize. Durum ama bu şekilde olacak önümüzdeki süreçte. Bakalım yüz doksan beşten altına inmeyen iki yüz sekize gelen bu Pegasus'un buradan dönmesi şart. Döndü döndü. Ee, kritik bölge haberiniz olsun, yoksa çözülme sürebilir. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.